Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere evde uygulayabileceğiniz basit bir alternatif gübre tarifiyle karşınızdayız. Bugün anlatacağım organik gübre tarifini bitkilere uyguladığınız zaman faydaları nelerdir ve nasıl uygulanır? Bunu neden çöpe atmayıp da bitkilere uygulamanız gerektiğini anlatacağım. Şu an elimizde bulunan ürün çay posası ve çaydan arta kalan çayın demi. Peki bunu bitkilere nasıl uyguluyoruz? Hemen sizlere onları anlatalım. Anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, çay posası veya çay suyu bitkiler için doğal bir besin kaynağıdır. İçerdikleri bazı maddeler toprak yapısını ve bitkinin gelişimini olumlu etkiler. Çay posasının bitkilere faydaları. Organik madde kaynağıdır. Çay posası toprağa karıştırıldığında humus oluşturmaya katkı sağlar. Toprağın yapısını iyileştirir. Azot içerir, bitkilerin yeşil aksamını güçlendirir, yaprakların daha canlı ve yeşil olmasına yardımcı olur. Toprağın nem tutma kapasitesini arttırır. Özellikle saksı bitkilerinde toprağın daha uzun süre nemli kalmasına yardımcı olur. Solucanları çeker, topraktaki faydalı solucanları besin kaynağı olur. Bu da toprağın havalanmasını sağlar, bu da bitkilerin daha iyi gelişmesini sağlayacaktır. Komposta eklenebilir. Çay posası mutfak atıklarıyla birlikte kompostla karıştırdığında değerli bir organik madde, organik gübre oluşturur değerli arkadaşlar. Dikkat edilmesi gerekenler: fazla kullanılırsa toprağı asitik hale getirebilir. Bu nedenle ölçülü, özellikle nötr veya alkali toprak seven bitkilere az uygulanmalıdır. Küflenmemesi için posanın kurutularak veya kompostla karıştırılarak kullanması daha uygundur. Küf değerli arkadaşlar daha çok saksı bitkilerinde e, oluşur. Bizim gibi bu şekilde bahçede açık alanda uyguluyorsanız küf oluşma ihtimali çok çok düşüktür. Onun için ben kurutmadan uygulayacağım. Çay suyunun yani demlenmiş çayın faydaları. Hafif asitik yapısı, asitik toprak seven bitkilerde orkide, açelya, kamelya, ortanca, limon, çilek ve benzeri için faydalıdır. Mikro besinler içerir. İçerisinde az miktarda tane, mineral ve vitamin bakımından gelişimi katkı sağlar. Doğal yaprak besin oluşturur. Seyreltilmiş çay suyu yapraklara püskürtüldüğünde yaprakların canlılığını kazandırır tekrardan. Buna dikkat etmeniz gereken noktalar neler değerli arkadaşlar? Şekerli çay kullanılmaz. Şeker topraktan mantar ve zararlı böcekleri çeker. Özellikle tekrardan söylüyorum, saksılı bitkilerde, saksıyla üretmiş olduğunuz alanlarda ya da kapalı alanlarda, öyle diyelim açıkçası. Aşırıya kaçmadan ayda bir veya iki kez verilmesi uygundur. Özetle çay posası toprağa karıştırırsa organik madde ve azot sağlar. Çay suyu seyreltilerek özellikle asidik toprak isteyen bitkilere uygulanır. Şimdi biz hemen bunu domateslerimize uygulayalım.
Şimdi bunu domateslerimizin köküne uygulayalım. Bakın arkadaşlar, şu şekilde uyguluyoruz. Eğer ki çay posası bu şekilde varsa bunu döküyorsanız arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi bunu bir çubuk yardımıyla isterseniz toprağa karıştırın bu şekilde, tıpkı çapa yapar gibi bakın. Toprağa karışırsa daha iyi olur. Çünkü eğer ki toprak üzerine kalırsa kuruyacaktır. Ancak su geldiği zaman, nemlendiği zaman bitkiye fayda sağlayacaktır. Bunları bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.